Sayın Daladier'i çağırayım.
Çağırın efendim.
Biz şöyle Suriye topraklarını istiyoruz efendim. Acaba kalıcı bir non-aggression pakta Suriye bölgesine Türkiye'ye verebilir misiniz efendim?
Anlaşabiliriz, evet. Sonuçta çok önemli bir toprak parçası değil.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler efendim.
Ama yani belli bir ücreti olması gerekiyor bildiğiniz üzere. Şimdi siz Yunanistan ve Türkiye olarak müttefik misiniz?
Evet efendim.
O zaman ikiniz beraber ödeyebilirsiniz.
Mümkündür. Ne istediğinize bağlı tabii. Ama yeni kurulan ülkeler olduğumuzu da unutmayın lütfen.
Yani ne kadar, evet, bu
4 veya 5 sivile anlaşabiliriz diye düşünüyorum.
çok fazla efendim. Bu
Çünkü Beyrut'ta da
efendim Lübnan sizde kalsın efendim.
Beyrut'ta da bir tane
Beyrut önemli değil. Orası sizde kalsın. Biz sadece Suriye topraklarını istiyoruz
Lübnan'ı. Hı.
Evet, talep ediyoruz.
efendim.
O zaman bir sivile anlaşabiliriz, bir tane.
Bir sivil.
Mümkündür.
Lisans atalım hemen. Lisans attınız mı efendim? Ben Sayın Mustafa Kemal.
Ya bana izin isteği gelmedi.
Henüz atmadım.
Nego,
Bir saniye bekliyorum efendim. Attım efendim.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, sivil fabrikayı
Hemen hemen gönderiyoruz. Sayın Konstantin, sen gönderir misin?
ben gönderemiyorum. Senin göndermen gerekiyor.
Pardon. Bir dakika, oyundan bir durum oldu.
Şu an de aynen. Şu an birisi geldi galiba Hot Join'in oyuna.
Hatşöyn'le.
Hı hı.
Umarım tanıdıktır. O şeyden bahsetmişsiniz ama ücretsiz DLC arkadaşlar. Ücretsiz DLC demişim. Mod.
Ben Sayın İtalya'yı buraya çağırıyorum. Bir kalıcı saldırmazlık anlaşması imzalayalım diyorum.
Tabii ki. Olur, olur. Güzel olur.
Faşizmi benimseyeceğimizi belirtelim.
Peki. Kendisinden ekonomik olarak ne alabiliriz? O konuda da bir görüşme yapalım kendileriyle.
Evet, onu
Beni çağırmışsınız. Hoş geldiniz.
Sayın Mussolini, nasılsınız efendim? Hoş geldiniz.
İyiyiz. Şükür, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz efendim. Biz sizle birkaç ay önce bildiğiniz gibi bir konuşma yapmıştık.
Hı hı.
Evet, buyurun.
Biz faşist yolu benimsemeyi düşünüyoruz Sayın Mustafa Kemal Atatürk ile birlikte.
Bu bizi çok memnun eder.
Bu bağlamda Sayın Führer'le de görüşmemizi yaptık zaten.
Acaba biraz Non-Aggression Pact imzalamayı ne dersiniz efendim?
Evet, tabii imzalayabiliriz.
Bir de nasıl ekonomik yardımlar yapabilirsiniz acaba bize?
Yani ileride fabrika olsun, geliştiğimizde tabii ki yardımlar yapılabilir.
Veya 12 adaları acaba Türkiye'ye veya bana bağlayabilir misiniz efendim? İki sivil karşılığı.
Rodos, ha, şimdi değil, değil ama 38'de isteyebilirsiniz.
Efendim zaten Aralık'tayız. Bir ay kaldı.
Tamam, iki sivil karşılığında onu size verebilirim.
Tamamdır.
Teşekkürler. Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Bildiğiniz gibi Kafkaslar'da çok zor durumlarda kalmamız kaçınılamaz.
Evet, orada tabii ki olası bir komünizm savaşında birlik getireceğiz sizin yanınıza.
Sayın, bunun garantisini veriyorsunuz değil mi? Yani Kafkasları boş bırakamayız bildiğiniz gibi. Bu sizin de sorunuz olur.
Yani tabii eğer hızlı bir Irak ve Arabistan yaparsanız, Almanya'ya güzel bir petrol bağlarsanız sizi sonuna kadar koruyacağız.
Peki, ben bunun garantisini veriyorum sizlere.
Çünkü teşekkürler, biz de bunun garantisini tabii ki vereceğiz.
Saldırmazlık paktımızı atalım.
Şöyle Yunanistan'a bağladım.
Teşekkür ederim.
Atalım. Roma protokolüne katılmayı düşünüyor musunuz?
Yani onda tam emin değiliz. Ama
Şöyle yapalım. Roma protokolünü kurmayacağım. Ama ileriki dönemlerde mutlaka size beklerim.
Aksis'e katılmayı kesinlikle ve kesinlikle düşünüyoruz zaten.
Evet, Aksis'e katılmayı düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Yani kazıklandım yalnız ha.
Yapacak bir şey yok.
İki sivil verdim 12 adalara.
Yapacak bir şey yok kanka. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sayın Konstantin. Savaş pahalı bir oyundur efendim. Gidelim. Ben de sizden haber bekliyor olacağım. Onu ilerlemeseydim iyiydi aslında. Neyse tamam olsun. Yatagomi. Selamun aleyküm. İyi yayınlar. Aleyküm selam. Hoş geldin kankam. Nasılsın? Dur. Fokus ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Hangi yoldan gidiyoruz? Faşizm. <laughs> Faşist olacağız.
Support faşist mi? Ben neden göremiyorum onu? Statizm. Ardından.
Abi reformizm gideceksin. Reformizm gitmedin mi daha?
Ha, reformizm. Tam karıştırdım, ben karıştırdım.
Ha, ha tamam.
Paparazzi. Paparazzi. O hoş geldin paparazzi. Seni nereden tanıyorum ben? Sen bizim YouTube kanalımızda yok muydun ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Seni alalım da senden sonrasına bakarız. Berlin'e beklerim.
Alman mı?
Evet.
Gidelim birlikte bir.
Birlikte gidelim.
Yardım yapabileceğinizi söylemiştiniz.
Bir Avusturya Macaristan durumumuz var efendim biliyorsunuz.
Sayın Führer, selamlar.
O durumun ardından konuşabiliriz bunları tekrar.
Hmm.
Çünkü birkaç eksiğimiz var Avusturya Macaristan kurmak için. Siz de farkındasınızdır.
Hı hı, evet.
O toprakları aldıktan sonra sizinle görüşebiliriz bu konularda.
Yani Macaristan'a karşı bir karşı tutum mu sergileyeceksiniz efendim?
Şimdi öyle demeyelim de demokratik bir seçim düzenleyeceğiz diyelim.
Hmm. Peki.
Yani
Ekonomik yardımlarınızı en kısa zamanda bekliyoruz efendim.
Evet.
mümkündür, mümkündür.
Faşist yolu biz de belirledik efendim. Yanınızda yer almaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
Zaten sizi bir petrol kaynağı olarak görüyorum.
Evet, Irak ve Arabistan konusunda her türlü desteği size vereceğime emin olabilirsiniz.
Efendim bir de şaht planı güçlendirmeyi düşünüyoruz acaba. Sizin için bir sakıncası var mı?
Olur.
Ya da ülkemize acaba size bir talep yollasak,
Yok, kesinlikle. Ne talebi acaba?
yatırım
O Faust'in planından bahsediyorsanız Faust'in çok büyük bir sıkıntı bizim için. Yani %5 consumer goods karşılığında neredeyse siz 3 tane altyapı alıyorsunuz. Bu bayağı hani kârsız bir anlaşma.
yok. O değil efendim. Siz %10 consumer çekeceksiniz. Ben 3 tane fabrika alacağım sivil efendim. O anlaşmayı acaba yapabilir miyim?
Nasıl yani? Ben kar sağlıyor muyum bu anlaşmada %10?
%10 hayır. %10 kaybediyorsunuz. Fakat
Efendim 3 taneyi ben size dönsem daha az kaybederim öyle düşünün.
emin misiniz efendim?
Evet çünkü şu an bayağı 155 fabrikayım ben.
O zaman ekonomik olarak iyiyseniz niye dönmüyorsunuz?
Birazdan birazdan dönüş sağlayacağım ben size.
Peki.
Avusturya Macaristan'ın hepsini core toprak yapacağım çünkü.
Peki efendim. Peki efendim. En yakın zamanda Ankara'ya bekliyoruz.
Tamam tabii ki teşekkürler. Siz de Berlin'e tekrar bekliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Hoşça kalın. Evet. Faydalı bir görüşme oldu Sayın Konstantin. Ne dersin?
Evet, faydalı bir görüşmeydi fakat Almanya
İstediklerimizi pek alamadık ama Almanya'nın, sözünüzü kestim, özür dilerim. Almanya'nın bize karşı bir tutumu var şu anda. Başarısız olacağımızı düşünüyor. O yüzden pek umursamıyor sanki bizi. Führer'in güvenini kazanmak adına hızlıca bir Irak ve Suudi Arabistan işgaliyle çok daha büyük ekonomik yardımlar alabiliriz. Ben böyle tahmin ediyorum.
İngiliz'in izin almamız lazım bunun için. Bu arada Hindistan beni çağırıyor. Ben gidiyorum.
Peki, peki efendim.
Kendinize iyi bakın.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi tüm heyecanıyla demokrasi şöleni devam ediyor. Tanklarla demokrasi. Bakalım artık tanklarla mı demokrasi gelir, artık tüfeklerle mi? Orasını göreceğiz. Faşist yolu belirledik. Yapacağımız ilk hamlemiz arkadaşlar, Balkanlara güzel bir şeyler yapacağız. Ama özellikle Kafkaslar'da fort olması gerekiyor. İtalya ve Almanya'nın yardımıyla Kafkaslar'da başarılı olacağımızı düşünüyorum ki dağlık alan var buralarda, dağlık alan çok. Kafkasları tutabilirsek ve hızlıca bir Irak ve Suudi Arabistan işgali yapabilirsek bunun için güzel olabilir. Tank ve demokrasi çok uyumlu. Aynen, aynen. Kaç oyuncu var? 20 falan şu anda, öyle tahmin ediyorum. İlerlesek mi ya? Ne dersiniz? İlerlesek mi? Bir saniye şöyle bir bakalım. Bir artileri araştıralım biz. Takip etmeyi unutmuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sonraki RP'lere gelebilirsiniz tabii ki. Bunu söylemeyi unutmuşum. Yatagomi sonraki RP'lere gelebilirsin kanka. Bizim Discord adresimize gelirsen birlikte de RP'ler çevireceğiz ilerleyen dakikalarda. İlerleyen günlerde. Özür dilerim. Özür dilerim.
Biz Sayın Lord Lithgow'la bir ticari anlaşma yaptık.
Hı hı. Çok güzel. Tebrik ederim sizi.
O demirlerini pardon tungsten ve alüminyumlarını benden alacak. Ben de demirlerimi ondan aldım.
Hı hı.
Bir karşılıklı bir anlaşma yaptık.
Geldim DC'ye, kayıt da oldum. Teşekkürler Yatagumi. Huh. Şimdi Sayın Konstantin, ordularımızı bir şekilde artık hareket ettirmeliyiz. Farkındasınız değil mi?
Evet efendim. Ben
Askerlerimizi nereye dizeceğimizi belirledikten sonra tüm dünya artık resmen bizim de kimin tarafında yer aldığımızı öğrenecek. Ben askerlerimizi Kafkaslara dizelim diyorum. Oralara fort de inşa etmemiz lazım. Düşünceniz nedir?
efendim şu şekilde benim önerim şu an Irak'a dalmanız. İngiliz'den izin isteyip malum oradaki petrollerin sahibi İngiltere.
Hı hı.
Onlarla kalıcı bir saldırmazlık paktı imzalayıp Irak'a almanızı
Peki Irak'ı aldıktan sonra İngiliz petrolleri ne olacak?
İngiliz petrolleri büyük ihtimal size geçecek.
Peki İngiliz bunu neden kabul etsin?
Orta Doğu'da sizin gibi bir dost devleti olacağı için.
Peki. Ben İngilizle bir görüşme yapacağım o zaman. Hadi be, yanlış yaptık. 10 gün sonra. Tamam. Bir özeline baksana.
Tamamdır. Bakayım.
Bulgaristan'ı söküp götürmüş. <laughs> Romanlar bize girecek, bize haberin olsun. <laughs> Bulgaristan'ı söküp götürmüş.
Ha abi ona faşist olman gerekiyor. Onun için şöyle faşist bir advisor'ın var mı abi bir baksana.
Yok.
Faşist.
Faşist advisor'ım yok maalesef.
Hı.
Alırım ama.
Ha, alırsanız iyi olur bu şeyden. Laws and Government bölümünde. Faşist bir şey varsa.
Nihal Atsız gelsin bakalım.
Military Youth gidebilirsiniz efendim.
Sizi gördük, daha iyi olduk. Bazı isteklerimiz var.
Sağ olun.
Bu yüzden sizinle bir görüşme talep ettik. Hızlı cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bu kadar yoğun gündem esnasında.
Rica ederiz, ne demek.
Efendim, bizim bir talebimiz var. Bir Irak meselesi var malumunuz. Bu konuda düşüncelerinizi ve fikirlerinizi almak istiyoruz. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani tabii Irak'taki petrol bana geliyor, onu görmüşsünüzdür.
Evet, o yüzden farkındayım.
O yüzden yani o petrol benim için hayati, çok kritik.
Ama bu bölgede size bir petrol mü yardımcı olur yoksa güçlü bir müttefik mi yardımcı olur?
Yani tabii petrol olduktan sonra güçlü bir müttefik bana petrol verebilir.
Ve krom bakımından bir...
Ve krom bakımından zengin bir ülke de var burada.
Zaten Türkiye'nin,
Onu da söyleyeyim.
evet o da var. Ama sizin tabii petrolde çok ciddi fokuslarınız var.
Evet.
Onlar bize tabii faydalı olabilir. Size de bizim dostluğumuz faydalı olabilir.
Hı hı. Evet.
Ama şimdilik Irak'a savaş açarsanız ben çok zora girerim petrol konusunda.
Hı hı.
Öncelikle ne zaman açmayı düşünüyorsunuz? Onu bir sorayım.
Sizinle ortak bir tarihte belirleyebiliriz efendim. Yakın dönemde.
Yani şöyle bir şey yapalım o zaman, ben ona göre birazcık depoyu büyüteyim. Depo üreteyim birazcık.
Tamamdır. Tamamdır.
O biraz dolsun. Öyle konuşalım.
Tamam, o zaman sizden
Ama yani benim çok bir negatif baktığım bir durum değil yani. Sorun değil. Ama
Efendim,
bir dakika, bana tabii düzenli petrol yardımında bulunursanız çok mutlu olurum ilerleyen zamanda.
düzenli petrol yardımında. Bu konu konuşulur efendim. Siz deponuzu bir büyütün. Siz de sonrasında tekrar bir görüşelim. Olur mu?
Tamam, öyle yapalım.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Rica ederim.
efendim gitmeden önce bir şey sorabilir miyim?
Evet. Tabii buyurun.
Acaba faşizme karşı görüşünüz nedir?
Co-op mu oynuyorsunuz? Kimdiniz?
Yok.
Ben Ioannis Metaxas, Yunanistan Başkanı.
He tamam. Evet. Faşizme karşı görüşümüz katı tabii biz. Demokratik bir ülkeyiz. Yani katı doğal olarak.
Yani Almanya ile saldırmazlık paktı imzalamıştınız.
Yani Almanya bize demokrat olma ihtimali olduğunu söyledi. Ne kadar güvenilir tartışılır ama öyle söyledi.
Bilemeyiz tabii. Evet.
Yani ben çok şimdilik imzalanan bir ana girişinin çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama tabii Macaristan'a girmesinden pek hoşnut değiliz. Onu da söyleyeyim size.
Efendim acaba Non-Aggression Paktı imzalayabilir miyiz sizle?
Tabii imzaları size karşı bizim bir şeyimiz yok.
Peki efendim. Ben yolladım Non-Aggression'ı.
Çok çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sen de at abi şeye.
Non-aggression, non-aggression pact.
Nane, aynen nane.
Tamamdır. Valla bakalım neler olacak ya. Gerçekten abi <laughs> inanılmaz bir demokrasi olayı var şu anda. Gerçekten inanılmaz bir demokrasi olayı var ya. Ama Alman satacak diyorlar. Sayın Konstantin, ne düşünüyorsun bu konuda?
Bilmiyorum. Şimdi yani şeye gitmemiş. Faşizm bölümüne gitmemiş. Orada bir bölüm var.
Hı hı.
Yani umarım faşist olarak kalır. Yani kendisine birazdan Macaristan'ı aldıktan sonra bir mektup yollayacağım.
Peki. İngilizlere daha iyi bir teklif sunabiliriz diyenler var. Emirhan.
Kalıcı bir saldırmazlık paktımız zaten var.
Olabilir. Bir dakika. Petrolümüzün %25'ini bağlayalım, kalıcı bir saldırmazlık paktı. Güzel.